Günaydın, yeni vlogdan merhabalar. Şimdi Zara'dan çıktık, sabah erken saatte geldik. Samsun Plaza A V M'deyiz. Bizimki kaç? üç bin üç. Ha. Cumartesi günü ama yine de trafik vardı. İlk defa Plaza A V M'ye arabayla geldim. Abimle beraber. <laughs> Şimdi dönüşü var. Egemen'e bir şeyler aldık. Bir şeyler atıştıracağız, içeceğiz derken sonra geç kalmadan gideceğiz. Ben eve gideceğim, ev toparlayacağım filan. Ben eve gidip ev toparlayacağım. Ondan sonra da işte akşam yine bir dışarı çıkacağız. O yüzden hemen sabahtan bir vlog başlatayım dedim. Dün gece o kadar bir şeyler yemişiz ki şu an canım hiçbir şey istemiyor. Sadece içecek içeceğim. Durum güncellemesi yaparım yine. Hı, şundan içeceğim. Aa, bayağı buzlu ha. Bunlar ne? Bak, patates cipsi yerim. Hamburger yemem. Bir tane de bundan yerim. <laughs> Dün o kadar yedik ki ya.
Evet.
Kızılcık Şerbeti'ni tam izleyemedim. İlk ee, kırk beş dakikası falan yok. Onu eve gidip izlerim. Egemen'le babam evde dememe gerek var mı? <laughs> Bugün cumartesi olduğu için onlar beraber takılıyorlar. Şimdi eve geldik. Piyazza'ya gidip gelmiş olduk abimle beraber. Anıl bugün işte. Arabanın anahtarını da cebimde unutmuş. Dün otogara gidip abimi almıştık. Ama yedek anahtar Allah'tan varmış. Hemen onu hallettik. Şöyle Karaca'dan ee, Powder isimli oda kokusunu aldım. Çok sık bitiyor bunlar ya. O yüzden böyle sürekli almak gerekiyor yani koku seviyorsanız eğer. Sonra yine Karaca'dan şöyle bir şöyle bir şey gördüm. Çok tatlı. Tam böyle Türk kahvesi için falan ikili aldım. Biri böyle. Ya ikisi de aynı zaten de. Takım gibi olsun diye. İki tane vardı. Bu ikisini aldım. Sonracığıma Zara'ya gittik. Zara'dan Egemen'e çok güzel şeyler aldık. O kadar güzel bir de şeyler vardı ki anlatamam. Bakar mısınız? Böyle takım, aslanlı filan. Bu da şortu. Bir de Zara'nın e, kalıbı tam Egemen'e göre. Mesela Waikiki'den filan aldığım zaman büyük gelme riski oluyor beş yaş aldığım zaman mesela. Şortu filan olmayabiliyor. Bu da böyle. Yani bir tane böyle düz renk takım olsun dedik. Çok, o da çok klas duruyor. <laughs> Çok güzel duruyor. Ama Zara'da hiç gözüm kalmıyor, aklım kalmıyor çünkü tam yani bedeni oluyor. Tam sanki Egemen'e hani ortalama bir çocuk Egemen'miş gibi algılamışlar yani hani. Tam oluyor beş yaş. Bakar mısın? Bu da mesela beş yaş. Tam böyle. İlk defa bir de salapet aldım Egemen için. Çok merak ediyorum. Şimdi onlar parkta gelecekler. Altına da şöyle beyaz bir gömlek.
Salopetin altına beyaz bir gömlek. Bu da yine beş yaş. Bunlar şimdi hemen gelsin, güzelce deneteceğim. Şuna çok heveslendim. Dedim ki hiç bundan almadım. Hani hep böyle takım şeklinde aldım. Bir tane dedim ondan olsun. O yüzden o şekilde aldık. Evet, alışverişimiz bu şekildeydi. Bir şeyler işte. Ben hani çok bir şey yemek istemedim. Kahvem burada, kahve aldım. Soğuk güzel gitti. Kahvemi, kahvemi aldım. Yolda içerim dedim. Hani buzlar biraz erimiş olsun dedim. Yolda da içemedim. Şimdi içtim. Bunları aldım. İşte oda kokusunu aldım. Zara'ya uğradık. Karacaören'e uğradık. Zara'ya uğradık. Üst katta yemek yedik. İşte abim yedi. Ee, kahvemi aldım öyle. Çok kalmadı. Bir saat falan. Gel, yani gittik geldik. Çünkü şöyle bir şey. Şimdi yarın Anıl da izinli. Abim var, babam var falan. Hani hep beraber piknik yapmaya gideriz diye düşündük. Bir daha hani Piazza'ya uğramak bir de çok kalabalık olurdu. Pazar günü çok trafik olurdu. O yüzden hani gerek yok dedik. Hemen sabahtan gidip gelelim diye söyledi abim. Ben de olur tamam dedim. İlk defa da Piazza'ya gidip, aslında Piazza'ya kadar gitmiştim ama otoparka girip çıkma işlemini yapmamıştım. Onu da çok şükür yapmış oldum şimdi. Öyle hemen erken saatte de gidip gelmek daha iyi oluyor böyle hafta sonları. Çünkü gerçekten çok hani otoparkta falan yer bulamıyorsunuz, sıkışık oluyor. A V M'de de rahat rahat dolaşamıyorsunuz. Asansör çağırıyorsunuz, bulamıyorsunuz filan. En iyisi böyle daha sakin saatlerde, zamanlarda gidip gelmek en mantıklısı. Şimdi o zaman ben burada kapatayım. Yüksek ihtimalle akşama doğru açarım. Bunları hemen bir kaldırayım. Egemen'e deneteyim. Evi bir şöyle bir toparlayayım. Ee, derken akşam işte canlı müziğe gideceğiz yine geçenki gittiğimiz yere. O zaman akşam görüşürüz. Kuaföre gideceğim şimdi. Duştan çıktım. Hiçbir şey sürmedim yüzüme.
Onu sormazsan koymam, arabaya döker.
Bir de üst üste gideceğiz. Gerek yok.
Canım yürümek istedi şu an.
Gittim geldim, saçıma da fön çektirdim. Şu an gözlük var ama e, düz fön çektirdim saçımı. Öyle, akşam görüşürüz. Kamera içerideydi, alıp gelmeye üşendim şu an. Ne yapıyoruz? Allığımızı sürüyoruz pıt pıt. Saatte az kaldı. Anıl gelmek üzere, o gelsin. Sonra çıkacağız. Bir allık bile ne kadar değiştiriyor insanı. Ben allık seviyorum ya. Farklı bir hava katıyor yani. Az önce biraz uyumuşum. Yani uyumadım da şey oldum, böyle yoruldum gibi, kuaförden geldim işte, yemek yedim falandı filandı. Gayet güzel. Dudağıma ne süreceğim? Bakacağız. Yine bundan süreceğiz. <laughs> Hem çok doğal hem de yumuşatıyor. Hem de renk veriyor. Tamamdır. Kamerayı aldım geldim, şimdi dayanamadım. Şu parfümden sıkmıştım duştan çıktıktan sonra. Şunları yerine koyalım. Şunu çantama atayım. Anıl da kırmızı tişörtünü giyecek. Yatakta az önce yattığım için bozuldu. Ben de böyleyim şu an.
Ben, ben de yapacağım anneciğim. Anne bu adam, bu adam aşağı iniyor.
Hemen bir açıklama yapmaya geldim arkadaşlar. Şöyle ki bugün bayağı bir dolandık. Ee, bugün pazar olduğu için herkes ama herkes mangalı dışarıya çıkmış. Bakın hiç abartmıyorum, herkes. Önce Alanya'ya gittik, yer bulamadık. Ee, o mu, on dokuz, on dokuz Mayıs Üniversitesi Gölet'e gittik. Çok güzeldi. Oradan bir kesit aldım zaten. Orada masa bulduk. Bu sefer park yeri sıkıntı oldu, arabayı sokacak. Ee, oradan bir daha çıktık. Ömür Evleri'nin, ondan önce Ömür Evleri'nde bir kent ormanı var. Oraya gittik. Orada da yoktu. Sonra dedim ki hayır, bu mangal yani yakılacak. Bunun başka <laughs> çaresi yok yani dedim. Ve Alanya'ya tekrardan gittik. Ee, örtümüzü yere serdik. Ondan sonra zaten kamp sandalyelerimiz vardı. Orada da baktık hemen bir tane çift işte genç kalkıyorlardı. Dedim kalkıyor musunuz dedim. Evet dedi. Hemen gelir gelmez yani beş dakika falan oturduk e, yerde. Sonra onlar beş dakika sonra kalktığı için biz de rahatça oraya oturabildik. Sonradan bir yağmur başladı ama yağmurdan önce çok şükür çok güzel bir patlıcanlı közlenmiş salatamızı, e, işte tavuğumuzu, köftemizi, e, beytimizi yedik. <laughs> Çok şükür yani. Birazdan akşam dışarı çıkacağız. Çünkü bugün benim doğum günüm. O yüzden e, özel bir pasta yaptırdık. Yaptırdı Anıl. Ve ufak bir e, doğum günü kutlaması yapacağız. Sonra da abim ben Anıl dışarı çıkacağız. Big Chef'e gidesimiz var. Orada bir kahve falan içeriz, otururuz. Sonra da eve döneriz. Böyle bir plan. Size de hemen bir açıklama yapayım dedim. Baksanıza dibimde geldi. Ben en son saçımı şeyde boyattım. Yine oraya boyatacağım arkadaşlar. Samsun'da olanlar için Hair Loca var. Ee, biraz daha gelmesini bekliyorum. Yani gelmesini derken yazın gelmesini daha doğrusu. Çünkü baya baya baksanıza. Dibim çok çıktı ve beyazlarım da baya bir <laughs> belirgin olmaya başladı. Öyle. Hadi bakalım.
Giriş kapısı.
Aa, sen çekeceksin.
Heh, ben sizi çekeyim.
Egemen.
Sırayla. Egemen çıkıyor mu?
Of.
Tamam, şimdi sen gel.
Of.
<laughs>
Biraz şöyle çekeyim, şöyle çekeyim.
Ben de çekeyim. Ben de çekeyim. Ben de geleceğim. Yes! Yes!
Hadi. Hazırlandık şimdi. Birazdan çıkarız. Saat daha yedi buçuk. Şöyle üstümü değiştirdim. Öyle bir yere gidip otururuz diye düşündük. Akşam vakti bir de ay cumartesi akşamı değil, pardon, pazar <laughs> akşamı. Olsun. Yine de hafta sonu. Öyle bakalım. Artık çıkınca tekrardan açarım. Kendini de alabilirsin bence.
Ya o ayrı.
Ne? Diyorum kendini de alabilirsin diyorum adama.
Burada bizim mahallede bile var.
Maşallah ev ev değil, kapalı çarşıda bir kuyumcu dükkanı gibi. İnsan nereye bakacağını şaşırıyor.
Ne kadar oldu? İki tane ev parası, bir tane ev parası gider senin harcamana göre.
Kobra Murat yeni bir ev yaptırıyormuş şimdi kendi mahallesine. Üstelik altın kaplama olacakmış.
Evimin aslanıyım hocam. Hem kobrayım hem evim. Hikayesi. Aslan evinden belli olur.
Yattığı yerden belli.
Yattığı yerden belli olur. Onun için yani seviyorum böyle objeleri işte yani gold'u seviyorum. Şimdi bir tane daha yaptırıyoruz Allah nasip ederse.
Bu arada bakın kiminle karşılaşıyoruz.
Şu an o kadar zor ki ünlü olmak. Neden biliyor musun? Sosyal medya, medya öyle büyük bir tuzak ki. Özellikle yeni yeni... Oğlum bu ne hava böyle?
Mehmet Ali Erbil'e el kolay mı peki sizce?
Sosyal medya şu anda ünlü olmak isteyen insanlar için en büyük tehlike. Çünkü neden biliyor musun? Anında nefretle edilebilirsin. Ama başarılı gerçekten çok e, iyi gitmek lazım. Yani büyük tehlike. Ya başlamadan <laughs> bitersin.
Son günlerde en çok konuşulan konulardan...
Yüzleri bir şey oluyor ya. Öyle şeyler beni sadece görsel olarak rahatsız ediyor.
Peki Zehra Hanım'ın böyle biriyle bir birlikteliği olsa...
Ya ben o kadar güveniyorum ki kızıma. Eğer
Sormadan da olmaz elbette.
çok bağırarak oynayan insanlar, çığlık çığlığa falan. Yani bir sakin dizi seyrediyorum.
Hülya Avşar duruyor duruyor bir konuşuyor, gündeme damga vuracak bir şey malzeme bırakıyor. Başkasıyla da evlenebilir ama aile dediğin ilk evlilikte oluyor.
Gerçekten öyle ama. Gözünü açıyorsun, birbirini görüyorsun. İlk duyguları onda tatıyorsun. Bir de biz romanlar çok evlilik oyunu gibi. Ben yirmi bir yaşındaydım.
Günaydın. Sabah kahvesi için geldim. Şöyle kendime güzel bir Türk kahvesi yapacağım. Daha doğrusu dibek gibi billur kahvesi bu. Kayseri'den almıştım hala. Bitmedi ama az kaldı. İşleri hallettim. Sabah işlerimi. Bir banyo, tuvalet akıtma kaldı. Onları da yaptıktan sonra tamam. Mutfak tezgahını güzelce domestosladım. Bir şeyleri atıştırdım. Ondan önce işte evi süpür, sil. Silme işlemi de yaptım bu sefer mopla. Onun bile bayağı bir faydası oluyor. Yerdeki tozlar için vesaire. Dün de güzel bir akşamdı vallahi hep birlikte. Güzel bir gün geçirdik. Üç gibi de Büşra'ya gideceğim. Orada bir oturacağız bugün. Ay, erkenden işleri halletmek çok güzel oluyor. Saat daha on bire çeyrek geçiyor düşünün. Benim bütün işlerim neredeyse tamam. Bir dediğim gibi banyo, tuvalet işim var. Ee, yemek işim de var aslında. Bir çorba koyacağım gitmeden. Bir de hazır mantı alırım diyorum. Akşam dönerken mantı haşlarım. Bir çorbamı yapayım da.
Ay uyandı.
Mercimek mi yoğurt mu yapayım dedim. Anıl'a sordum da o da mercimek yap dedi. Mercimek yapacağım.
Sen onu yeni mi aldın? Onu, onu yeni mi aldın?
Neyi? Bardağı mı?
Yani şu. Bu.
Yok oğlum.
Evet.
Hadi bakalım kahveler içilsin. <laughs>
Eğer sevgili konuyu söyle ya.
Kenan'la ben. Berabermişim. Lale'nin önüne asistanı diye yaz.
Çüş, ne alaka ya?
Ya yaz dedim.
Kenan biraz fazla değil mi sana ya? Böyle mi ilerleyeceksin? Hani şimdilik görünmemen gerekiyordu?
Plan yapacak vaktim yok. Suyun üstünde kalmam lazım, saldırmam gerekiyor.
Elinin şeyini yolculuk yapıyorsun, haberin yok. Tamam, yazıyorum.
Peki o ne? Bu ne peki?
Türk Medeni Kanunu ve Sayın Belediye Başkanımızın bana vermiş olduğu yetkiye istinaden
Bu ne? Bu ne?
Bu şey.
ilan ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Onda bir binecekler ondan da.
He, araba, arabaları üstüne koymuşsun.
Koltuk bu. Ondan.
Hı.
Bu.
Otopark mı yaptın yoksa?
Sen peki çağrılmadın mı Ezikos?
Otopark gibi oldu.
Kaç yıldır
Ha?
Yani otopark değil.
kanaldasın iyice sen.
Tanınmaya değer kişiler değilmişiz demek
Ne?
O pütüs.
ki.
O, o pütüs koltuğu.
Günde kişi başı masrafa değmez.
<laughs>
Onu yaptım. Böyle yüksek yaptım böyle o pütüsten.
Ne oluyor?
Hmm.
Böyle.
Belki de yolun sonuna geldin ha?
Ben de kuş uçuşunu tekrardan izliyorum. Bakar mısınız?
Yenemem.
<laughs>
Kaybedemem. Bir tane hayatım var.
Bak onlar canavarlar.
Volkan gerekiyor.
Onlar, onlar bak bu yapıyor.
Tanınmaya değmez bir kişi olmayacağım, tamam mı?
Çıktık. Saat e, tam üç. Büşra'lara geçiyoruz.
Bir de yalama.
Yani çıkıyoruz şimdi daha yeni. Bu koltuk artık var ya küfür edecek. <laughs> Dile gelse var ya. Diyecek ki yeter bir sen elliyorsun bir ben gerçekten ya. Hani ortak arabanın böyle şey bir sorunu var. Sıkıntısı var yani.
Doğum günün kutlu olsun harika. Akşam ya planladık ya arayacağım diye. Hadi bir dilek dile.
Ya, tamamdır.
Egemen.
Biz geldik. Ay pastamın şahaneliğinin güzelliği. <laughs>
Dişime bak şimdi.
Çıktı mı dişi?
Evet, dişi de çıktı.
Bak. Aa
Aa
Yani
çıkmış.
bakayım.
kızlar el sallayın.
Dilek diledin mi?
Ay çok teşekkür ederim size.
Ay çıkmış, çok tatlı olmuş ya.
Ay.
Tamam hadi.
Basmadım değil mi Beren'e?
Yok yok, ağzına sokuyor çöp poşetini.
Anne, anne, anne.
Ay. Tamam, ben şimdi çayları koyarım bir an.
Biraz. Kız birden ani oldu. Pasta da gözüksün, bu tarafa gel.
Pasta da görüksün.
Aynen.
Pasta.
Öyle olur mu ki pasta?
Pasta çıkmıyor.
Benim kafam.
Araya sıkıştım gel. Tamam.
Verir misin?
Tamam, veriyorum.
Anne. Küçük ama.
Küçük
Tamam.
Ben oturamayacağım.
Bir de şöyle. Oturamayayım. Tamam Mira'nın yanına otur. Sıkış oğlum. Sığışın.
Harika, sen o sandalyeyi Egemen'e ver. Şuradan çekelim birer tane yana yana.
Gel.
Şu masaya da çekelim acı.
Gel Egemen.
Beren.
Otur hadi sen buraya. Tamam. Beren, Beren.
Beren sen bir gel bakayım.
Büşra üç dilim kaldı.
Kaldığı yerde gör.
Ha tamam canım.
Ha, üç dilim daha var işte.
Tamam. Eline sağlık.
Senin anne diyen ağzını yesinler.
Ay ay Mira şey yapıyor bak, uzanıyor.
Hay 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 dur.
Oğlum dökmeden ye tamam mı?
Ben bu mamasından yesin de alıp gelsem mi ki, ne yapsam?
Güzel güzel ye.
Git al istiyorsan.
Ha, alın da geleyim.
Ay, çikolata çiçeği yiyecek miyim?
Dur bakayım. Çikolata çiçek yeniyor evet.
Yiyecekmişiz.
Ya nasıl yapalım? Harika, sen tut bari kanka iki dakika da.
Ha, sen Asya'ya iki dakika şey yap da hemen alıp geliyor.
Gel. Ay.
Tamam hemen al gel sen de.
Tamam tamam tamam.
Ben de çayları doldurayım.
Hemen geliyor.
Tamam tamam. Ya sen yerim, sen iyice akıllandın mı? Sen bilinçlendin mi?
Yok yok Asya tamam ha, anne geliyor annesi. Anne geliyor.
Beren. Bak Beren'e bak, Beren'e, Beren'e bak.
Hadi Beren'e bak Asya. Kanka bırak bakalım yere.
Gel bana gel.
Kollayalım en azından. Al telefonu çalıyor.
Al telefon. Gel bakalım.
Bir de bırak bırak açamayız biz şimdi. Mela teyzem bakar gelir. Kargosu falan olmasın.
El sallayın. <laughs> Mira. <laughs> Bak Asya kamerayı gördün mü?
El salla. Ay ya, kamera bebeği biliyor resmen. Herkese hayırlı geceler. Videoyu devam edememişim. Baktım ki saat kaç oldu? yirmi bir on sekiz. Şimdi keyif zamanı. Egemen Bey uyutuldu. Birazdan da Anıl gelir. Ben de şeye bakıyorum, Kızıl Goncalar'a. Yine bölüm var bu akşam. Günlerden pazartesi. Çeki, e, kapanışı yapmamışım, baktım ki hemen onun için geldim. Kapanışı yapayım dedim. Umarım sevdiğiniz, beğendiğiniz bir vlog olmuştur. Beğendiyseniz lütfen beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Öpüyorum. İyi geceler.